Fazlasıyla düşünmekten artık zihnin mi yoruldu? O zaman beni iyi dinle. Bazen bir olay olur ve sen üzerinde o kadar çok düşünürsün ki olay bitse bile senin içinde hala sürer. Mesela birine bir mesaj atarsın, cevap gelmez ya, hemen zihnin başlar konuşmaya. Acaba yanlış bir şey mi söyledim? Kırdım mı? Bir şey mi oldu? Sonra bir bakarsın yüzlerce senaryo yazmışsın bile. Aslında beynin bunu yaparak seni korumaya çalışıyor. Ama farkında olmadan seni en çok yoran da bu oluyor. Çünkü olay bitiyor ama sen hala içinde yaşamaya devam ediyorsun. Psikolojide buna ruminasyon deniyor. Yani aynı düşüncelerin dönüp durma hali. Peki ne yapabilirsin? Zihnini susturmaya çalışma. Sadece fark et. O an kendine zihnim şu anda senaryolar yazıyor demen bile o döngüyü kırar. Ve unutma, zihnin her şeyi çözmek zorunda değil. Bazen sadece durmak en güçlü iyileşme hali. Zende kal, sevgiyle kal.